Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz, her şey yolundadır. Evet, ben Giresun'a geldim. Şimdi kargolarım gelmiş. Gelen kargolarımı açacağım. Tabii ki gelecek olan yine var. Onları da sizlerle yarın sabahtan paylaşacağım. Ve şimdi kargomu açmaya başlayayım. Şu an ben yerde oturuyorum, biliyorsunuz Giresun'daki evi taşıdığım için. Koltuk falan yok şu an. Yerde oturuyorum. Evet, yerde oturarak burada açacağım şimdi. <coughs> Bunlar hediye olarak gelmiş sanırım. Ne olduğunu bilmiyorum. Şu an birazdan beraber açarız, bakarız. Evet, şöyle bir tişört, şort, sivit. <laughs> Sivit nereden çıktı? Böyle bir tişört kısa kollu almıştım. Evet, açtığımızda şuraya koyayım. Evet, kızıma böyle bir etekli takım aldım. Çok da güzel. Çok beğendim. Kumaşı falan çok güzel gerçekten. Bunları Trendyol'dan sipariş ettim. Evet, hala açmaya devam ediyoruz. beş tane kızıma Şort gibi bir şey diyeyim yani. Öyle söyleyeyim. Evet, açtıklarımı şöyle atayım. <clears throat> Benim yine boğazım kötü devam ediyor. <laughs> Henüz geçmedi. Bakalım neymiş. Aa, evet, bunu çok severek, beğenerek aldım, sipariş ettim. <coughs> Evet, böyle bir beresi var. Böyle bir çantası var. Evet, kazak bu şekilde. Evet, kızımın yine de böyle de bir eteği var. Bu şekilde. Rengi biraz daha bordo. Ben e, ışını biraz fazlalaştığım için kırmızı gözüküyor. Ama çok güzel. Beğenerek aldım. Çok beğenmiştim. Evet, çok da güzel, harika. Bunun içine külotlu çoraplar falan çok güzel olur. Çantası, beresi. Bunu çok beğenmiştim. Evet. Harika. Aynı gördüğüm şekilde e, baktığım zaman aynısı geldi. Hiç farklı değil. Çok güzel, beğenmiştim. Aynısı o şekilde geldi. Evet. Pembe. Bunun da aynı şekilde beresi var. Bere değil, bere diyorum. <laughs> Söyleyemedim. Her neyse siz anladınız. <laughs> Saça takılıyor. <laughs> Laser oldum. <laughs> Sıkıntı değil, hatırlayamayabilirim. Evet, bu da altı. Çok güzel. Kızıma da çok yakışacak. Ablaları çok yakışacak. Çok tatlı. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Aynı ekrandan gördüğüm şekilde geldi. Çok güzel. Kızıma da yakışacağına eminim. Evet. Şöyle.
Evet, şunları göstereyim. Şu terlik aldım iki tane. Bunları biraz <laughs> önce açtım giymek için evde. Ayakkabıyla gezemezdim. Böyle bir tane terlik. İki tane sipariş ettim. Evet, bu şekilde. Birisi bu şekilde. Birisi de böyle. Bunu beyaz sipariş ettim. Krem şey e, ne derler? Tuğla rengi gibi bir şey, kiremit mi derler? O şekilde bir şey geldi. Bir tek onda şey geldi, yanlış geldi rengi. Evet, böyle bir çanta sipariş ettim. Uzun zamandır bayağı bir eksiklerim vardı. Onları tamamlamaya çalışıyorum, almaya çalışıyorum. Evet, böyle bir çanta sipariş etmiştim. Evet, bu şekilde. Çok da güzel. Böyle de bir kol için askısı var. Böyle iki gözlü. Bir tane daha var burada küçük. Telefon için herhalde. İçinde iki tane, üç tane. Herhalde burası telefon gözü. Böyle de bir gözü var burada. Bu şekilde. Ee, çok fazla küçük değil. Çok fazla da büyük değil. Sevdiğim şekilde geldi. Sevdiğim bir çanta yani. Severek aldım. Beğendim yani açıkçası. Çok güzel. Evet, bu şekilde. Evet, şimdilik bu kadar. Ee, yarın tekrardan devam edeceğim. Kargolarım da gelsin, tekrardan devam edeceğim kargo açmaya. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Evet, ikinci günden tekrardan merhaba. Benim kargolarım geldi. Dün akşam bahsetmiştim. Merakımdan dün akşam açtım. Bugün beklememiştim. <laughs> Şimdi tekrardan devam ediyorum. <coughs> Evet, kızıma böyle atlet aldım. Spor atleti gibi falan böyle. Çok güzel. dört beş tane. Bu şekilde beş tane kızıma spor atleti aldım. Böyle spor atleti gibi o tarzda bir şey. Ama çok güzel. Evet, tekrardan devam ediyorum. Kendime böyle bir tane tayt aldım. Bu şekilde. Evet, böyle. Eşortman takımı, sivit gibi de. Evet, bu şekilde. Evet, böyle bir takım aldım. Onu anlayamadım. Oğluma da almıştım. Biraz <laughs> benim sipariş ettiğime çok benzemiyor. Kendime sipariş ettiğime çok benzemiyor ama bakacağız şimdi hangisi. <clears throat> Evet, şöyle kendime spor ayakkabısı aldım. Böyle bu şekilde. Evet, bu şekilde. Fiyatlarını söylemiyorum. Fiyatları malum. <laughs> Ama spor ayakkabıya uygun aldım.
Evet, böyle beyaz eşofman takımı tekrardan yine böyle. Evet, bu oğlumunki yalnız. <coughs> Aynı paketin içine koydukları için fark edemedim. Bu oğlumunki. Bu da benimki bu şekilde. Evet, bu şekilde. Takımı da bu. Bu altı. Evet, bu da üstü bu şekilde. Evet, güzeller. Evde giyinebilir. Dışarıda da giyilebilir aslında. Evet. Bu da oğlumun siviti böyle. Evet, bu şekilde. <coughs> Kusura bakmayın, boğazımdan dolayı öksürüyorum böyle. Evet, bu da oğlumun. Bu şekilde. Çok güzel. Kumaşı da çok güzel. Kalın, güzel kışlık yani. Evet. Bunu da açıyorum. Aa, çok güzel. Ama beden olarak çok büyük almışım. Böyle bir hırkası var. Bu şekilde. Çok güzel böyle. Evet, bu da alt kısmı. Eşofman. Böyle bu şekilde. Bol paçalı böyle. Evet. Bu şekilde çok güzel. Rengini çok beğendim. Pembesi çok güzel.
Evet, şimdilik bu kadar alışverişim. sekiz bin T L'lik alışveriş yaptım. sekiz bin T L'lik alışveriş. Evet, kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.